Bir önceki bölümde imparatorluğun 6. yüzyılda Balkanlardaki faaliyetleri incelenmişti. Bu kapsamda Bulgarlar, Slavlar ve Avarlarla yaşanan mücadelelerden bahsedilmişti. Bu bölümde ise imparatorluğun Avar, Bulgar ve Slavlarla mücadelesinin anlatıldığı bu kısımda İmparator Herakleios'un doğuda İran yani Sasanilerle mücadele edebilmek için Avarlarla anlaşma yapması üzerinde durulmaktadır. Bununla birlikte Avarların imparatorun doğuda bulunduğu sırada Sasanilerle müşterek olarak İstanbul'u kuşatması ele alınmakta. Ayrıca Onogur Bulgarlarının lideri Orkan'ın ve onun yeğeni Kubrat'ın devletle ilişkisi ve Kubrat'ın 635 yılında Büyük Bulgarya Devleti'ni kurması konuları anlatılmaktadır. Bizans İmparatoru Fokas döneminde 602-610, Slavların Balkan bölgesinde kesin yerleşimi devam ederken İmparator Doğu'da Sasanilerle mücadele edebilmek için imparatorluğu tehdit eden Avarlarla barış yapmaya çalıştı. Yani Fokas döneminde dahi devlet diplomasiden vazgeçmediğini göstermiş, Avar Hakanı ile 604 yılında anlaşarak verdiği vergiyi artırma yoluna gitmişti. Ancak bu Avarları durduran bir gelişme olmadı. İmparator Herakleios zamanında ise 610-641 Avar ve Slavların hareketleri Balkanların geneline yayılarak batıda Adriyatik sahillerine, doğu ve güneyde ise Ege sahillerine kadar ulaştı. Bunlar imparatorluk topraklarını tahrip ettikten sonra hızla Tuna'nın gerisine çekilmekteydi. Ancak Slavların bölgeyi istilası Avarlar gibi olmamakta ve onlar kalıcı bir şekilde Balkanlara uzun zamandır yerleşmekteydi. Bu süreçte Balkanlarda müstakil Sklavinyelerin kurulması, imparatorluğun Balkanlardaki varlığını tehlikeye düşürüyordu. Bunlar görünüşte imparatorluğa vergi ödemekteydi ama bölgede imparatorluk askeri gücünün yetersizliği istedikleri gibi hareket etmelerine yol açıyordu. Avar ve Slavların imparatorluğa yönelik hareketleri kimi zaman müşterek olmaktaydı. Nitekim 614'te Dalmaçya bölgesinde bulunan Salona ile birlikte Belgrad, Viminacium, Sofya ve Niş tahrip edilmiş. 617'de Teselya, Epiros ve Trakya'ya girerek Selanik'e saldırmışlardı. İmparator Herakleios'un bu sırada esir düşmekten son anda kurtulduğu ifade ediliyordu. Söylendiğine göre Avar Hakanı imparatora barış teklifinde bulunmuş ve Herakleios da kabul ederek Hakan ile ayrıntıları görüşmek üzere Marmara Ereğlisi'ne gitmişti. İmparator diplomasi anlayışları gereği görüşmeler sırasında Hakan'a vermek üzere son derece kıymetli hediyelerin olmasını istemiş, hatta yapacakları anlaşmayı eğlencelerle kutlamak için atlı arabalar, yarış atları ve tiyatrocuları da beraberinde götürmüştü.
Ancak görüşmeler sürerken veya daha başlamadan İmparator Avarlar tarafından yakalanmaya çalışılmış ve bu güç durumdan kaçarak kurtulmayı başarabilmişti. Hatta Herakleios'un kaçarken tanınmamak için kıyafetlerini değiştirdiği ve sıradan bir insan gibi uzaklaştığı ifade edilmekteydi. Avarlar imparatorun kaçtığını fark edince onu yakalamak için peşinden gitmiş, İstanbul surları önüne kadar gelerek etrafı tahrip etmişlerdi. Herakleios doğuda Sasaniler ile mücadele edebilmek için harekete geçmeden önce Avar Hakanı ile 619 yılında bir antlaşma yaptı ve bu şekilde imparatorluğun batı tarafını güvence altına aldı. Üstelik bu bölgedeki birliklerinin bir kısmını doğuya kaydırdı. İmparator İran ile mücadele ederken Avarların akını sebebiyle 622 yılında antlaşmayı bir kez daha yeniledi. Söylendiğine göre Avarlar, imparatorluktan 200 bin altın ve aralarında Herakleios'un oğullarından birinin de bulunduğu üst düzey esirler almışlardı. Yapılan bu barışa rağmen Avarlar İmparatorun Sasanilerle mücadelesi sırasında başkent İstanbul'da olmadığı bir zamanda şehri kuşattı. 6226 yılında gerçekleşen bu kuşatmanın bir özelliği Sasanilerle müşterek olmasıydı. Rivayete göre Avarların İstanbul üzerine yürümesi hususunda Sasanilerin teşviki söz konusuydu. Bu sayede doğuda yoğun bir şekilde Sasanilerle mücadele içinde olan Herakleios'un buradan ayrılmasını ve süratle başkent İstanbul'a geri dönmesini sağlayarak bu tehlikeden kurtulmayı düşünüyorlardı. Sasani İmparatoru II. Hüsrev'in emriyle Şahbaraz komutasında büyük bir ordu Boğaziçi sahillerine kadar gelerek 626 yılı Haziran ayı başlarında Kadıköy ile Üsküdar arasında karargah kurdu. Bizans İmparatoru bu esnada şehirde olmadığından şehrin savunmasını oğlu 3. Konstantinos, Patrik Sergius ve diğer devlet görevlileri yapmaktaydı. Bunlar surların tahkimi, erzak temini gibi işlerle uğraşırken Patrik Sergius da şehrin savunması hususunda halkı teşvik etmekte, yapmaları gerekenleri anlatmaya çalışmaktaydı. Sergius'un bizzat Ayasofya ve Hipodrom'da halka konuşmalar yaptığı ve onları cesaretlendirdiği söylenmekte, Hz. İsa ve Meryem tasvirlerinin surlar üzerinde dolaştırılmasını emrederek avarlara korku verilmesini istediği belirtilmekteydi. Haziran sonlarında 30 bin kişiden oluşan avarların öncü birlikleri Uzunsur civarına kadar gelerek bir keşif seferinde bulunurken, Temmuz ayı başında da İstanbul'a 20-25 kilometre yaklaşıp geri çekildikleri gözlendi. Bununla birlikte aynı tarihlerde 1000 kişiden oluşan bir avar birliği Galata civarına giderek Üsküdar-Kadıköy arasında karargah kurmuş olan Sasanilerle uzaktan anlaşmaya çalışmışlardı. İmparatorluk durumun ciddiyeti üzerine Edirne civarında beklemekte olduğu ifade edilen Avar Hakan'la anlaşma yapmak için Senatör Athanasius liderliğinde bir elçi heyeti göndermeye karar verdi.
Bu heyete Hakan, karşılanması mümkün olmayan isteklerde bulundu ve kendisini ikna etmeleri için yapmaları gerekenleri bildirdi. Hiçbir başarı sağlayamadan Avar karargahından ayrılan Athanasius, ikinci kez elçi olarak Hakan'a gönderildiğinde ise çok ağır muameleyle karşılaştı. Bu heyetin dönmesinden sonra Avar Hakan'ı, içlerinde Slavların da olduğu 80 bin kişilik ordusu ile Temmuz sonlarında İstanbul surları önüne geldi ve 31 Temmuz'dan itibaren şehri kuşatmaya başladı. İmparatorluk elindeki imkanlarla karşı koymaya çalışırken ayrıca diplomasiyi kullanarak kuşatmayı kaldırdığı takdirde Hakan'a yüksek miktarda vergi vereceklerini söyleyerek barış talebinde bulundu. Ancak Avarlar tarafından bu reddedildi. Hatta barışı temin için Hakan'la görüşmeye giden 5 kişilik heyet de eli boş geri gönderildi. Hakan'a göre şehri savunmak sonucu olmayan bir hareketti. Bu sebeple bir an önce teslim edilmesi gerektiğine inanmaktaydı. Aksi halde şehri yerle bir edeceğine yemin etmekte ve halkı öldüreceğini söylemekteydi. Bundan sonra şehre hücumlarını daha da artıran Hakan Sasanilerden de yardım almaya çalıştı. Ağustos'un ilk haftası denizden ve karadan şehre yönelik hücumlarını sıklaştıran Avar Hakan'ı ne yazık ki tüm gayretine ve başkentte imparatorun olmamasına rağmen şehri ele geçiremedi. Kaynakların ifadesine göre şiddetli geçen savaş neticesi deniz kanla boyanmış ve her taraf cesetlerle dolup taşmıştı. İfade edildiğine göre ölüler arasında pek çok kadın da bulunmaktaydı. Söylendiğinin aksine Avarlar imparatorluktan para koparmak için bu kuşatmayı gerçekleştirmemişlerdi. Onların niyeti doğrudan başkent İstanbul'u zapt etmek ve böylece imparatorluğa hakim olabilmekti. Askerleriyle birlikte geri çekilen Hakan bu davranışıyla imparatorlukta büyük sevinç yaşanmasına neden oldu. İmparatorluk, Avarlardan kurtuluşu her yıl bayram olarak kutlama kararı aldı. Avarların geri çekilmesinden sonra Sasaniler de bulundukları bölgeden ayrılmak durumunda kaldı. Bu kuşatmanın sonucu Avarları derinden etkilemiş ve onlara tabi olan birçok kavim, özellikle de Slavların Avarlardan kurtulmak için çaba sarf ettiği görülmüştü. Ama bu kuşatma söylendiği gibi Avarları bitiren veya yok eden bir sonuca neden olmadı. Çünkü Avarlar 805 yılında Franklar tarafından yıkılana kadar varlığını devam ettirebildi. Onlardan geride kalanlar ise Doğu Macaristan ve Balkanlar bölgesinde yaşamlarını sürdürmeye çalıştı. Avar tehlikesinin bertaraf edilmesinden sonra Balkanlarda bu sefer de Sırplar ve Hırvatlar göründü. Bölgenin kuzeybatı kısmına Hırvatlar, güneybatı taraflarına ise Sırplar yerleşti. Hırvatların İmparator Herakleios ile anlaşarak Dalmaçya civarına geldikleri ve zaman içinde Avarları uzaklaştırarak bölgeye hakim oldukları söylenmekteydi. İlk siyasi oluşumlarını burada meydana getiren Hırvatların muhtemelen 7. yüzyılda da Hristiyanlığı kabul ettikleri görüldü.
Iustinianos döneminde Bulgarlarla yaşanan gelişmeler sonrası neler olduğu hakkında çok ayrıntılı bilgi bulunmamakla birlikte Herakleios zamanında Bulgarların ama bu sefer Onogur Bulgarlarının lideri Orkan veya Orhan'ın 619 yılında mahiyeti ile birlikte İstanbul'a geldiği görülmektedir. İmparator tarafından memnuniyetle karşılanan Orkan'ın bu ziyaret esnasında her ne kadar mümkün görünmese de vaftiz edildiği rivayeti bulunmaktadır. İmparator Herakleios tarafından çok iyi ağırlanan Orkan'a hediyeler verilmiş, Patrikios unvanı tevcih edilmişti. Orkan'ın yeğeni Kubrat ile birlikte dağınık boylar halinde yaşamlarını sürdüren Bulgarlar, 635 yılında bir devlet kurdu. Bizans kaynakları tarafından Büyük Bulgarya, Magna Bulgaria olarak isimlendirilen bu devlet aşağı yukarı Kafkasların kuzeyi ile Azak Denizi ve civarını kapsamaktaydı. 635 ile 665 yılları arasında hüküm süren Kubrat zamanında imparatorluğun başında yine Herakleios bulunmaktaydı. Kubrat sınır komşusu ve dönemin en büyük imparatorluklarından biri olan Bizans İmparatorluğu ile dostane ilişkiler kurmanın önemini anladığından İmparator Herakleios'a bir elçi heyeti göndererek antlaşma yapmak istediğini bildirdi. Bizans tarih yazarı Nikeforos'un kaydına göre Kubrat'ın bu isteği imparator tarafından kabul edildi ve iki taraf arasında hayatlarının sonuna kadar süreceği ifade edilen bir anlaşma yapıldı. Üstelik imparator bununla yetinmeyerek Kubrat'a pek çok hediyeyle birlikte Patrikios unvanını bahşetti ve bu şekilde Bizans-Bulgar ilişkileri yeni bir mahiyet kazandı. Hatta İmparator Herakleios'un ölümünden sonra Kubrat'ın Herakleios'un eşi Martina ve çocuklarına özellikle tahta çıkması istenen Heraklonas'a yardım ettiği ve imparatorun diğer eşinden olan çocuklarına karşı Martina'yı ve evlatlarını desteklediği rivayet edilmekteydi. Ayrıca Martina'nın Herakleios'un ilk eşinden olan üvey oğlu 3. Konstantinos'a karşı kurduğu ve onun ölümüyle sonuçlanan komploya Kubrat'ın da karıştığına dair halkın kuşkusu olduğu belirtilmekteydi. Kubrat'ın kurduğu bu devlet uzun süreli olmadı. Onun 665 yılında ölümü üzerine beş oğlu rivayete göre babalarının isteği üzerine ülkeyi yönetmeye başladı. Ancak kardeşler arasında sorunlar çıkınca birbirlerinden ayrıldılar ve her biri kendilerine bağlı gruplarla bir tarafa gitti. Bunlardan sadece en büyükleri olan Bayan, kaynaklarda Bayanos, baba topraklarında kalmayı tercih etti fakat ilerleyen dönemde Hazarların hakimiyetini benimsemek zorunda kaldı. Kubrat'ın üçüncü oğlu Asparuh veya Esperuh, Dinyeper ve Dinyester nehirlerini Hazarların baskısı sonucu geçerek Tuna Nehri civarına geldi ve bu bölgede yaşamaya başladı. Burası çok iyi bir seçimdi çünkü az ilerisinde geniş bir bataklık bulunmaktaydı ve bu bataklık savunma açısından düşmanlarına karşı onlara kolaylık sağlayacaktı.
Herakleios'un halefi olan torunu Konstans zamanında 641-668 Balkanlarda Slav hakimiyeti söz konusuydu ve imparatorun bölgeye yönelik 658 yılında bir seferi oldu. Belirtildiğine göre imparator bu sefer ile özellikle Makedonya taraflarında bulunan Slavlara imparatorluğun gücünü göstermiş ve onları imparatorluğun hakimiyetine boyun eğdirmişti. Bu sefer Mavrikios döneminden bu tarafa Slavlara karşı yapılan en ciddi saldırıydı. Zira seferden sonra imparator çok sayıda Slav'ı Anadolu'ya getirerek iskan ettirdi. Bölüm özeti, İmparator Fokas döneminde Slavların Balkan bölgesinde kesin yerleşimi devam ederken İmparator Doğu'da Sasanilerle mücadele edebilmek için imparatorluğu tehdit eden Avarlarla barış yapmaya çalıştı. Bunun için 604 yılında Avar Hakanı ile anlaşmayı tercih ederek ona verdiği vergiyi artırma yoluna gitti. Ancak bu Avarları durduran bir gelişme olmadı. İmparator Herakleios zamanında ise Avar ve Slavların hareketleri Balkanların geneline yayılmış. Batıda Adriyatik sahillerine, doğu ve güneyde ise Ege sahillerine kadar ulaşmışlardı. Avarların Sasanilerle müşterek gerçekleştirdikleri 626 yılı İstanbul kuşatması Herakleios dönemine denk geldi ve Avarlar geri çekilmek durumunda kaldı. Yine Herakleios döneminde Bulgar Hanı Kubrat liderliğinde Büyük Bulgarya Devleti kuruldu. 635-665 yılları arasında hüküm süren Kubrat zamanında imparatorluğun başında yine Herakleios bulunmaktaydı. Kubrat sınır komşusu ve dönemin en büyük imparatorluklarından biri olan Bizans İmparatorluğu ile dostane ilişkiler kurmanın önemini anladığından İmparator Herakleios'a bir elçi göndererek anlaşma yapmak istediğini bildirdi ve imparatorun da uygun görmesiyle iki taraf arasında hayatlarının sonuna kadar süreceği ifade edilen bir anlaşma yapıldı. Amatör tarihçi Mert Hasan tarafından hazırlanmıştır. Başarılar dilerim.